Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İsmail Tümer. Bugün yine her zamanki gibi limandayız. Bugün ayın kaçı? 18'i. 18 Pazar. Pazardan bir gün önce cumartesi. Arkadaşlar takımımız bu şekilde. Kefal, levrek ve sargoz ve çupra. Şöyle kıstırma kurşun. 7 numara saseme, 6 numara da olur. 7 numara. 2 tane. Kösteklerimiz yarım parmaktan biraz daha büyük diyeyim ben size. Şu şekilde. Ama işin en püf noktası şu. Şu bizim sardalyamız. Arkadaşlara bazen anlatıyorum arkadaşlar, makasla kesip alıyorlar. Makasla değil arkadaşlar. Ortaya açtınız, bu açmış hali. Sardalyayı şu şekilde açtığınız zaman 1, 2, 3, 4 tane gözenek vardır. Şu baş parmağınız veya da işaret parmağınızla şu şekilde açın. Şöyle. 4 tane gözenek var. 1, 2, 3, 4 tane. Bunlardan arkadaşlar şu şekilde tırnağınızla şöyle çevireyim. Tırnağınızla ucundan az bir şey alıyorsunuz arkadaşlar. Şunu bir sefer bir şekilde bu şekilde takıp bırakıyorsunuz. Normal sörfte yaptığımız gibi değil. Parlak yüzünü değil arkadaşlar. Sadece iç yüzünü şu şekilde parmağınızla ezdiğiniz zaman zaten çıkar. Çok küçük. Nohuttan daha küçük. Şu şekilde. Bazı arkadaşlar istemişti bunu. Evde balık olmadığı için yapamıyordum. Bu şekilde arkadaşlar. Attığınızda şu kurşun yere geldi. Tık dedi. Bir karış boşluk bırakıyorsunuz ki şu sallansın. Balık bunu aldığı zaman eliniz kıdıklanacak. Kıdıklandığında hafiften yukarı kaldırdığınızda balık iğnenin ağzında olacaktır. Herkese rastgele. Eyüp abi, kendine iyi bak. Kimseye karışma.